Yap ne demek? Yapmak. Du, der, das, dies, das. <laughs> Su, de, su, de, su, das, dies, das.
Ich, ich möchte.
Ich möchte. Ich möchte heimlich. <laughs> Yalnız yöresel değişiyor. Mesela bazen C H köy tarafında Almanya'nın
Berlin iç köylü.
Berlin.
İç tarafında.
Heimlich. <laughs> Ama Berlin merkezde Heimlich. Oradan anlıyorsun köyden mi?
Şehirli mi?
Duvarı geçmiş mi, geçmemiş mi? Yıkılan duvarın sağında mı, solunda mı?